Tron Legacy ya da Türkçe'ye çevrilmiş ismiyle Tron Efsanesi. İlk film olan Tron ile yaklaşık 30 yıl aradan sonra devam filmi olarak vizyona giren bu filmle beraber iki filmlik bir seri. Ayrıca birçok kişi tarafından da kült olarak kabul edilen bir yapım kendisi. 1982 yılında çıkan ilk film bilgisayar animasyonları için bir kilometre taşı görevi görüyor olmasına rağmen yine de hikaye ve işleniş açısından bana göre sıradan bir içerik. Bunu söylememden dolayı filme kötü diyorum gibi bir algı oluşmasın çünkü bence ilk filmde gayet iyi bir film. Zaten ben film eleştirmeni değilim. Sadece izlediğim filmler hakkında düşüncelerimi paylaşan birisiyim. Tron Legacy ilk film olan Tron'a kıyasla daha çok sevmemin sebebi ise bu yapımda anlatılmak istenen bir hatta birden fazla alt fikir görüyor olmam. Bu konulara da değineceğim zaten ama şimdi yemek için yemeğinizi hazırladıysanız film hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Film ana karakterlerimizden biri olan Kevin Flynn'in oğlu Sam'e sistemi ve kendisine sistemi inşa ederken yardımcı olan programları anlatan bir konuşma sahnesiyle başlıyor. Bu konuşma sahnesinden sonra sırayla açılan televizyonlardan Kevin Flynn'in kaybolduğunu öğreniyoruz. Kevin Flynn zengin bir iş adamı. İlk film izleyenler nasıl zengin olduğunu bilirler zaten. Kısaca özetlemem gerekirse ama yazılımcı kendisi. Bu sahnelerden sonra bir zaman atlamasıyla 20 yıl sonrasını görüyoruz. Sam yetişkin olmuş, babasının şirketini soymak için yola çıkmış durumda. Biliyorum böyle söyleyince saçma geliyor kulağa ama işin aslı o değil. Sam'in holding binasına girmek için açtığı devasa bir kapı sahnesi var. Bu sahne ilk filmde de olan bir sahne ki bence güzel bir detay olmuş ilk filme gönderme için. Sam kapıyı açıyor, hızla merdivenlerden çıkıyor, güvenliğin görüşünden kaçıyor ve sunucuların bulunduğu odaya çıkıyor. Sam bütün bunları yaparken ara ara o sırada toplantı olan kurulu görüyoruz. Bu sahnede başkanın anlattığı kişiye dikkat edin şimdi.
The head of our software design team, a man whose father's own notable history with ENCOM helped make this company what it is today. Edward Dillinger.
Bu adam bu adamın oğlu. Peki bu adam kim? Kevin Flynn'in yaptığı oyunları çalıp genel kurula sunup şirketin başına Kevin Flynn yerine geçen adam. İlk filmde de zaten Kevin Flynn'in hak arayışını anlatıyor. Yeri gelmişken özetleyeyim. Bu adam babasının en yakın arkadaşı olan Alan. Alan diyor ki bana dün gece bir çağrı geldi. Diyor ki babanın eski oyun salonundan geldi. Anahtarları veriyor Sam'e çünkü kendi gidememiş. Lan buraya gelene kadar oraya git. Adam sana çağrı atmış, seni çağırıyor. Sam gidiyor oyun salonuna. Tron isimli oyunun arkasında gizli bir kapı. Kapının akabinde de babasının gizli çalışma odasını buluyor. Açıyor babasının eski bilgisayarını ve ne üzerinde çalıştığını bulacak ki buluyor da. Bilgisayarda çıkan uyarı mercek açılsın mı? Sam ne yapıyor dersin? Okumadım onaylıyorum dercesine yapıştırıyor evet'i. Ve sisteme hoş geldiniz.
Sisteme ışınlandıktan sonra denetleyiciler bunu yakalıyor. Diski olmadığı için götürüyorlar. Sam'e oyun oynatacaklar. Programların giydiği ledli kıyafetlerden giydirip bir tane de disk veriyorlar buna. Burada sağ bacağının arkasına bakarsanız rakamlı 3 yazdığını görebilirsiniz. Küçük ama güzel bir detay çünkü oyunlarda çarpışan her programın bir savaşçı numarası var. Sam'in numarasında 3 olduğunu buradan görebiliyoruz. Sam'e ilk başta disk savaşı yaptıracaklar şimdi. İlk rakibi de filmin başında rafında duran adam var ya, şu çekik gözlü arkadaş. O. Ya bak, bu sistemi bunun babası 1985 yılında aktif hale getirdi. Filmin 2010'una geçtiğini varsay. 25 senede kaç tane oyun düzenlenmiştir sistemin içinde? Bu programları da öyle oyunlar için tek seferde 1-2 tane değil düzinelerce götürüyorlar. Ayrıca bu sistem kapalı. Yani dışarıdan kullanıcı erişemiyor. Dışarıdan kullanıcı erişemediği için de yeni program yazılmıyor sisteme. 25 senede bırak programı, sistemin kendisinin ayakta kalmaması lazım. Kevin Flynn sistemi ilk yazdığı zaman kendine yardımcı olsun diye kendisinin görsel kopyası olan ve düşünebilen bir program oluşturuyor. Clue'yu, baş kötümüzü. Hikaye zaten Clue'nun darbe yapması üzerinden ilerliyor. Sam disk savaşı yapıyordu ya. İkinci savaşından sonra böyle işin içine deyip kaçma girişiminde bulunuyor kendisi. Kaçarken nereye geliyor peki? Final rounduna. Bug'lı, glitch'li bir oyun gibi. Finaldeki abimiz Rinzler tabiri caizse Sam'in içinden geçiyor. Tam diskle idam edecek. Kolunun kanadını görüyor ve kaldırıyor yerden. Program olsa çünkü bakınız piksellerine ayrılması lazım. Bunu tutup Clue'nun yanına götürüyorlar. Sam olaydan habersiz olduğu için babası zannediyor Clue'yu. O kadar zaman geçiyor ama yaşlanmıyor. Anlatıyor her şeyi. Bunu alıp disk savaşından ışın motoru yarışına götürüyorlar. Şurada az daha dikkat edin şimdi. Tam bir dönek bu eleman. Geleceğim oraya. Clue'yu anons edecek yarış için ama anonsa bak. Ne? Yaratıcınız mı? Sen bir bilgisayar programı olsan, yaratıcı diye senin gibi yazılmış birini mi kabul edersin yoksa yazabilen ve yazılmamış birini mi? Şu şeylere baton deniyor. Çeşitli araçlara dönüşebiliyor bunlar. Başlıyorlar motor yarışına ama bu sefer takımları var. Bir Clue'dan bir Sam'den adamlar eleniyor böyle teker teker. Sam kendi takımından biriyle ikili sıkıştırma deniyor birine. Başarılı oluyorlar ama kendi adamı motordan düşüyor. Motorda baton haline geri geliyor. Sam motorla U dönüş yapıp batonu kapıyor, adamına geri verecek. Ama adam salak gibi dikiliyor. Ve Clue da adamın üstünden geçiyor. Şimdi be geri zekalı. Motordan düştün de sakatlandın mı, bir şey mi oldu? Yürüyebiliyorsun hala. Sam'e doğru koşsana. Heykel gibi dikiliyor beyimiz. Bu geri zekalı piksellerine ayrılınca tabii birebir kalıyorlar. Clue diskini çıkarıp Sam'in motosikletine büyük bir zarar veriyor ve motosikleti patlıyor.
Bu sefer Sam ölecek herhalde diyoruz ama sahaya bir program atlıyor arabasıyla ve kaçırıyor bizim kullanıcıyı. Tahmin edersiniz ki kaçıran program babasına yardım eden bir program. Sonrası kavuşma. Oyunculuklar gayet iyiydi bana kalırsa. Beğenmeyenler tabii ki olacaktır ama Quorra karakterinin saflığının iyi yansıtılabildiğini düşünmemin yanı sıra Olivia Wilde karakter için çok iyi bir seçim bence. Karakterin saflığından kastım Quorra'nın insan dünyasına olan merakı, çevresini yeni keşfeden çocuklarınki gibi. Sam'e sorduğu sorular mesela. Jules Verne'i tanıyor musun? Nasıl biri? Gün doğumunu bunun gibi hayal ediyorum. Güneş neye benziyor? Gibi sorular ve filmin sonunda gün doğumunu görüp gülmesi karakterin saflığını güzel yansıtan detaylar bence. Şimdi gelelim filmin kırılma noktasına. Kevin Flynn bize ne olduğunu anlatıyor. Filmin başında bir mucizeden bahsediyor. Bu mucizenin izolar, izomorfik algoritmalar denilen programlar olduğunu öğreniyoruz. Hani sistem kapalı ya, bundan dolayı içeride sadece Flynn'in yazdığı programlar var demiştim. İşte bu izoları birisi yazmamış. Birden ortaya çıkmışlar. Birden ortaya çıkan programlar. Ortada bir yazılım varsa bir yazılımcı olması gerekmiyor mu sizce de? Bunlar biyolojik organizmalar olsa tamam. Hadi bir nevi kendisi oluştu diyeceğim. Belirli koşullar altında. Ama biyolojik organizma değil bunlar. Ha, bu benim düşüncem. Filmin alt fikirlerinden biri de bu mesela. Flynn aynı konuşmada sistemin mükemmelliğinden bahsediyor ama izolar gelince bahsettiği mükemmelliğe yaklaşamadığını fark ettiğini de dile getiriyor. Sistemin içindeki her şeyi kendisi yazmış ve kendi düzenini oluşturmuş bir insan var ortada. Sistemin içinde olması gereken her şeyi oluşturmuş, gruplandırmış, geliştirmiş. Her şeyi kendi istediği gibi düzenlemiş. Mükemmel geliyor değil mi düşününce? Her programın bir amacı var. Kendin yazmışsın, kendin görev vermişsin. Sonra bir gün ortaya senin sisteminin dışarıdan belirli bir amacı olmayan ve özgür programlar geliyor. Tam bu noktada Clu ve Kevin ikiye bölünüyor işte. Kevin, izoların eşsizliğinden dolayı onları korumak ve dünyaya hediye etmek istiyor. Çünkü sınırsız bir kaynak kodları var ve son derece bilge varlıklar onun söylediğine göre. Ama Clu için tam tersi. Mükemmelliğe giden ve amacı olan programların bulunduğu bir sistemde izolar, başıboş canlılar sadece bir kusur ona göre. Bu noktada Clu Kevin'a ihanet ediyor. Çünkü Clue'ya göre Kevin izoları saklayarak çoktan ihanet etti. Ve Kevin sistemin içinde mahsur kalıyor. Bu konu hakkında saçma bir nokta var. Kevin'in dediği benzetme şu şekilde sistem için. Çok fazla güç kullanıyor ve sürekli açık kalmıyor. O bir kasa gibi. Sadece dışarıdan açılabilir. Birinci filmde Kevin'i sistemin içine ışınlayan şey sistemin içindeki bir program. Ana kontrol programı. Demek ki neymiş? Kasa değilmiş. İnsan düşünür, lan bu portal açılıyor ama sınırlı süre için açık kalıyor. Fark etmeden içeride fazla kalsam ne olacak? Bak ihaneti falan geçtim çünkü çıkış noktası da Fizan'da.
Bir programa, tercihen Tron'a yazacağın küçük bir güvenlik koduyla seni sistemin dışına ışınlamasını sağlayabilirdin. Kevin hikayeyi anlattıktan sonra Sam'le aralarında portala gitmekle alakalı bir tartışma geçiyor. Çünkü çağrıyı yollayan kişi Kevin değil Clue'ymuş. Oyunda yeni bir taş olmasını istemiş. Ve Flynn'in söylediğine göre de bu oyun artık onun oyunu ve kazanmanın tek yolu oynamamak. Sam de Quorra'ya diyor ki Clue'yu o yazmadı mı neden yok etmiyor? Neden? Bütünleşme diye bir olay gerekiyor ve bu olayda Kevin Flynn'i öldürüyormuş. Ama yine birinci filme dönmem lazım. Birinci filmin kötü adamı ana kontrol programı, program olmasına rağmen yönetici olduğu için diğer programların fonksiyonlarını durdurup onların gücünü alabiliyordu. Ya sen kullanıcısın ya. Kıçı kırık bir programın yaptığını yapamıyorsan sen nasıl bir kullanıcısın? Sam sinirlenince Quorra dayanamıyor. Sam'i tanıdığı bir programa yolluyor. Neymiş? Yardım edecekmiş Sam'e. Ya bu adam arenada adım Sam Flynn deyince herkes dut yemiş bülbüle döndü. Sustu kaldı. Hem de Clu gibi bir diktatörün yönetiminde olan bir sistemde güvenilebilecek güçlü bir program olabilir mi sizce? Beklenen oluyor. Sam'e tuzak kuruyorlar. Babasıyla Quorra kurtarmaya geliyor ama babası diskini kaptırıyor. Kevin'in diski sayesinde sistemden gerçek dünyaya geçiş sağlanabiliyormuş ki önceki konuşmadan ve filmin finalinden anlayabileceğimiz üzere bu disk olmadan dışarı çıkılamıyor. Kevin diski kaptırdıktan sonra ne diyor sizce? Doğruca geçide gidelim. Ya birader, hani senin diskin olmadan çıkılamıyordu. Gidip ne yapacaksın orada? Clue'yu bekleyip sürpriz mi diyeceksin? Hani Quorra Sam'i birine gönderiyordu ya. Gönderdiği kişi gördüğünüz ilk an bu kesin satar diyeceğiniz bir tip. Bakınız ki satıyor zaten. Diski de bu arkadaş ele geçiriyor. Clu geliyor bunun kulübüne. Diski istiyor. Bu mal da pazarlığa kalkıyor. Bak canım, bu adam diktatör. Diktatörle pazarlık olmaz değil mi? Yaparsan ne yapar? Seni siler. Siler. Programlara öldü demiyorlar. Silindi diyorlar. Sonuç. Clu bunu kulübüyle beraber havaya uçuruyor. Pazarlık hataydı. Kullanıcı takımı kulüpten kaçarken Blackguard'lar Quorra'nın kolunu kesiyor. O da bayılıyor. Kulüpten kaçtıktan sonra Kevin iyileştirmek için Quorra'nın diskine bakınca görüyoruz ki o aslında bir ISO'ymuş. Kalan son ISO. Clu Kevin'e ihanet ettikten sonra bütün ISO'ları katlediyor. Tron Evolution diye bir oyun var. Orada da Quorra'yı Kevin'e götüren programı yönetiyoruz. Kullanıcı takımı Clue'dan kaçarken onun devasa hava gemisine, yani doğrudan kucağına düşüyorlar. Ama sadece Quorra yakalanıyor. O da kullanıcılar yakalanmasın diye kendini feda ettiği için. Quorra'yı yakalayan program da Rinzler. Hatırladınız mı? Kevin Rinzler'ı görünce duruşundan anlıyor olacak ki, çünkü maskeyi çıkarmıyor hala, Tron olduğunu anlıyor. Clu program yazamıyor arkadaşlar. Sadece siliyormuş ya da yeniden düzenleyebiliyormuş. Bir de 20 küsür bölümlük bir animasyon dizisi var Tron Uprising isminde. Orada görüyoruz bu düzenleme işleminin nasıl olduğunu.
Hazır Clue'nun gemisindeyiz madem, gelmişken hem kayıp diski alalım hem de Quora'yı kurtarıp gidelim diye yeni bir plan yapıyorlar. Bu döneyi hatırladınız mı? Sam diski almak için tepeye çıkınca bunu diyor.
Along with the users.
Clu hesap sormak için geldiğinde tam tersini söylüyor ya da söylemeye çalışıyor çünkü. Dönek olmayın arkadaşlar. Bizim kullanıcı takımı Kevin'in diskini aldıktan sonra ışın uçağıyla kaçmaya başlıyorlar. Clue'nun ekibi de bunları kovalıyor. Bizim kolsuz Sam'in sadece iki adam indirdiğini varsayarak konuşuyorum. Geriye sadece Clu ve Tron kalıyor. Tron gazı fazla köklemiş olacak ki Kevin'la burun buruna gelince şu cümleden sonra bir duruluyor kendisi. Clu, Tron bitirmeyince oyunu o bitirmeye çalışıyor ama bu sefer bizim kullanıcılar için savaşan programımız kim olduğunu hatırlayıp Clue'nun ışın jetine yandan bodoslama giriyor. Ve kullanıcı takımı kurtuluyor. Serbest düşüş yaparken motor savaşından hatırlarsınız ki Tron yedeksiz gezmeyen bir arkadaş. Gezmiyor da Clue'da bir sülük maalesef. Alıyor elinden jeti ve basıyor gaza. Tron simülasyon denizine gömülüyor ama gömülürken de ışıklar turuncudan maviye dönüyor. Ne demek bu? Devam filmi var. Kevin, Sam ve Quorra geçide geliyor ama köprü memuru gibi dikilmiş Clu. Bunları bekliyor. Bak şimdi. Bu ikisinin konuşmasından sonra bu yerde. Bu buna saldırıyor. Bu da bunun arkasında kalıyor. Çünkü bu bunu bu tarafa fırlatıp oraya dönüyor. Quorra yere kancayı saplayıp köprünün altından geçip Clue'nun önüne geliyor. Ablacım bak bunun arkasındasın işte, saldırsana direkt. Ama yok. Kevin ölecek, bu ikisi kurtulacak ya, dağılımın böyle olması lazım ki öyle de oluyor. Kevin ve Quorra disklerini değiştiriyorlar jetteyken. Kevin öngörüyor çünkü olacağı. Clu bunu fark edince ayrılmış köprünün birinden diğerine atlıyor ve burada kalıyor. Lan çıkarın diski, vurun biriniz düşsün aşağı. Kevin de bir şekilde alırsınız diğer tarafa. Kullanıcısınız sonuç olarak. Bakın bir bilim kurgu filminde ekstrem bir olayın adı geçiyorsa yaşanır. Bütünleşme. Bakınız yaşandı. Sam ve Quorra sistemden çıkar, Kevin kendini feda eder ve Clu ile beraber Clue'nun bütün mürettebatı yok olur. Sam ve Quorra gün doğumunda beraber motosiklet üzerindeyken film biter. Daha iyi işlenebilir mi? İşlenebilir. Yönetmen ve senaristler ne kadar farkındalar emin değilim ama alttan alta düşünülecek birden fazla fikir bırakmışlar, birden fazla felsefi konu bırakmışlar filmde. İzlediyseniz umarım seviyorsunuzdur. İzlemediyseniz umarım izler ve seversiniz. Benden bu video için bu kadar. Başka videolarda, başka film, dizi veya şovlarda görüşmek üzere.